Gitmesi gerekiyordu, gitti Abdullah Avcı. Peki teknik direktör şimdi kim olacak? Fatih Tekke, Sergen Yalçın, Şenol Güneş. Mehmet Cem Çakır YouTube kanalına hoş geldiniz. Tüm detayları burada ilk kez dinleyeceksiniz. Öncelikle Trabzon basınında 61 saatte Şenol Güneş'le Trabzonspor'un görüşme yaptığı yazıldı. Evet, bu görüşme dolaylı yoldan yapıldı. Şenol Güneş ilk olarak teklifi geri çevirdi. Bunun nedeni neydi derseniz, Trabzonspor'da yaklaşan başkanlık seçiminde başkan adaylarından birinin teknik direktör adayı Şenol Güneş. Şenol Güneş göreve onunla gelmek istediği için ilk olarak bu teklife sıcak bakmadı. Ama unuttuğu bir şey vardı. Ertuğrul Doğan zaten tek eksisi olarak gösterilen Abdullah Avcı ile yollarını ayırdı. Yani başkanlık seçimindeki yine en güçlü aday durumunda. İşte şimdi Ertuğrul Doğan'ın iyi bir hoca tercihi yapmak için Şenol Güneş'e gitmesi ve Şenol Güneş'in geri çevirmesi de bence çok da mümkün değil. Eğer ikinci bir görüşme olursa Şenol Güneş bu teklife direkt evet der. Bunu şimdiden söylemiş olalım. İkinci aday Sergen Yalçın. Benim doğrudan irtibata geçtiğim bir isim. Şöyle söyleyeyim, Sergen Yalçın biliyorsunuz Nenad Bjelica dönemi sonrasında da Trabzonspor'un gündemine gelmişti. Nenad Bjelica öncesinde de Trabzonspor'un gündemine gelmişti ve ikisinde de kadro yetersizliği nedeniyle teklife sıcak bakmamıştı. Ama bugün itibariyle Sergen Yalçın'ın teknik ekibinden biriyle görüştüm. Trabzonspor'dan henüz bir teklif almadık. Ama Trabzonspor'dan teklif alırsak bu teklifi kabul ederiz. Henüz lig yeni başladı. Trabzonspor'un kadro kalitesi çok yüksek dedi. Şimdi üçüncü isme geçelim. Fatih Tekke. Fenerbahçe maçı sonrası muhabirin Trabzonspor'la adınız geçiyor, bu konuda ne dersiniz dediğinde Trabzonspor benim için ayrıcalıktır. Trabzon benim memleketimdir. Türkiye'de de her şey mümkündür dedi. Yani açıkçası şunu söyledi. Başkan Ertuğrul Doğan'a şu şekilde seslendi aslında. Eğer teklif yaparsanız ben memleketime, ben Trabzonspor'uma dönmeye hazırım dedi. Fatih Tekke'yi Trabzonspor taraftarı çok istiyor. Ve şunu söylemek istiyorum. Sırayla zaten detaylarını konuşacağım ama Fatih Tekke Trabzon'a gelirse, Trabzonspor'un teknik direktörü olarak o stada çıkarsa o tribünlerde iğne atacak yer bulamazsınız. Trabzonspor'un kimliğine dönüşünü, özüne dönüşünü Fatih Tekke ile sağlarsınız. O coşkuyu, o kalabalığı, o futboldaki geçişi de Fatih Tekke ile sağlarsınız. Diyeceksiniz ki sen Fatih Tekke'yi mi istiyorsun? Evet, ben Fatih Tekke'yi istiyorum. Fatih Tekke ile 5 yıllık sözleşme imzalarsınız ve şunu söylersiniz. 1-2 yıllık planını oturtturmak için zamanın var ama daha sonrasında 3. 4. yılımızda bize artık şampiyonluk ver. Fatih Tekke de bunu fazlasıyla rahatlıkla verebilecek bir isim.
Gerçekten oyun planı olarak, oyun zekası olarak ve özgüven olarak her oyuncudan maksimum verimi alan bir isim Fatih Tekke. Trabzonspor bu noktada Şenol Güneş'le görüştü belki ama ben Fatih Tekke isminin görüşüldüğünde artık daha da öne çıktığını düşünüyorum ve umarım ve inşallah diyorum Fatih Tekke Trabzonspor'un teknik direktörü olur. Şenol Güneş konusunda artık şuna inanıyorum ben. Yaş ilerledikçe korumacı oluyorsunuz ve futbola da yansıyor bu. Şenol Hoca önceden Coleman Selçuk'la oynuyordu. Ama baktığınızda artık bugün itibariyle Mendy Okay'la oynasa hiç şaşırmam. Yani savunma futbolu. Trabzonspor artık savunma futbolu oynayabilecek bir oyun istemiyor. Şenol Güneş'in o pozitif futbolu, o ofansif futbolu artık geride kaldı. Yani oyun felsefesi artık Türk futbolunda da değişti. Ben Şenol Güneş'in bu noktada Trabzonspor'da çok doğru adım olacağını düşünmüyorum. Belki Fatih Tekke'yi çok istediğim için olabilir ama dediğim gibi bu benim kendi düşüncem ve fikrim. Fatih Tekke Trabzonspor'da fark yaratır. Peki Sergen Yalçın olmaz mı? Sergen Yalçın, yani nasıl özetleyebilirim Sergen Yalçın'ın? Kısa dönemde en iyi çözüm. Evet, Sergen Yalçın bu sene gelse ligi ikinci bitirebilir Trabzonspor. Ama gelecek sezon bir bakarsanız ilk 5 maçta mağlup olabilir. Yani uzun vade planı değil, kendisi de zaten bunun farkında. Genelde bir yıllık sözleşme imzalamasının nedenleri de bu Sergen'in. Çok çabuk sıkılan, Trabzon'da da sıkılır mı bilmiyorum ama ben Sergen Yalçın isminin çok Trabzon şehriyle çok uyacağını da düşünmüyorum. Evet, belki sempatik, Trabzon taraftarıyla uyum yaşayabilir ama saha içi dengesini pek de sağlayabileceğini düşünmüyorum Sergen Yalçın isminin. Ben bu nedenle şu an itibariyle Fatih Tekke'yi bir numaraya yazıyorum. Başkan Ertuğrul Doğan'ın da Trabzonspor taraftarına karşı hepiniz Fatih Tekke'yi istediniz, ben de Fatih Tekke'yi getirdim deyip arkasına artık yaslanacağını düşünüyorum. Bununla beraber tabii bir iki isim daha Trabzonspor için yazıldı. Bu isimler Şota Arveladze ve sürpriz isim Edin Terzic. Edin Terzic ismi için şunu söyleyebilirim. Böyle bir şey imkansız arkadaşlar. Edin Terzic yani Avrupa piyasasında çok güçlü bir isim ve Trabzonspor'un şu anda zaten Edin Terzic'le uyum sorunu o bu derken 3-4 aya gider. Edin Terzic ismi mümkün değil. Şota Arveladze için şunu söyleyeyim, yani olacak iş değil. Hiç olacak iş değil. Trabzonspor'da çalışması mümkün olmayan bir isim. Yani hem oyunu hem futbolu çok, artık onun da futbolunda biraz kendini yenilemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bu nedenle iki isme de ben sıcak bakmıyorum. Peki Trabzonspor'da transferde neler olacak? Trabzonspor'da Başkan Ertuğrul Doğan şu an itibariyle bütün transferleri durdurdu. Sadece Onuachu. Yeni teknik direktör gelene kadar Onuachu için çalışmalar devam edecek. Zaten Eyüp maçının ardından zaten milli araya giriliyor ve bu sürede de bu transferleri biraz daha şekillendirecek. Sadece Onuachu için girişimler sürüyor bugün itibariyle. Evet, Nunes konuşulmuştu biliyorsunuz, Josh Bromley konuşulmuştu ama yeni hocanın belki de bambaşka bir planı olacak. Mesela Fatih Tekke yani iki oyuncuyu da istemeyebilir. Biraz çok tekniği daha yüksek oyuncuları seviyor Fatih Hoca. Yani Şenol Güneş bambaşka isteyebilir. Adaylar üzerinden gidiyorum. Sergen Yalçın bambaşka isteyebilir.
Sadece Onuachu için, Trabzonspor taraftarını mutlu etmek için bu isim üzerinde devam ediyor çalışmalar. Trabzonspor'da bu noktada takımdan ayrılma ihtimali gündeme gelen Trezeguet için biliyorsunuz Arap takımlarının ilgisi vardı. Katar'dan da çok ciddi teklif geldi. Ben bir önceki bölümde şundan bahsetmiştim. Trezeguet için çok ciddi teklifler var. İçin Arap basınından çok ciddi teklifler var. Ama kiralama opsiyonu demiştim. Trabzonspor ise kasa kolaylığı için bonservisle satış yapmak istiyor. İşte burada Katar takımları devreye girdi ve Trezeguet için Trabzonspor'a 3 milyon euroluk net teklif yaptı. Başkan Ertuğrul Doğan ise bu noktada peşin para nedeniyle yani bonservisle satılmasını istiyor. Bu yüzden Trezeguet Arabistan'a değil Katar'a giderse de kimse şaşırmasın ama odak noktamız şu: Trezeguet bu takımdan ayrılacak. Hoca kim olursa olsun Trezeguet takımda olmayacak diye düşünüyorum ben. Bugünlük bu kadar. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.